Merhaba gönül dostlarım. Yayınıma, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız? Umarım sağlıklı, huzurlu, mutlusunuzdur. Can dostlarım, hafta sonuna özel genel bakımlarda bir kampanya yapalım mı? Yalnız benim sizlerden bir ricam var. Çay falı mı istiyorsunuz, kahve falı mı istiyorsunuz? Vallahi ben ne istediğinizi bilmiyorum. Birini çok izlerken birini hiç izlemiyorsunuz. Eğer çay falı sevmiyorsanız, izlemiyorsanız lütfen yorumlara belirtin. Çay falını daha az veyahut da hiç çekmeyelim. Şimdi bugün sizlerle el falı çekelim diyorum. Ama el falından önce hafta sonuna özel bakımlarda, bireysel danışmanlıklarda bir kampanya yapalım mı? Bu kampanya şöyle olsun. Pazar akşamı 24.00'a kadar bizlere ulaşan, dekont ileten gönül dostlarıma en ivedi şekilde, en acil şekilde bakım indirimli yapalım. Yetişmeyen arkadaşlarım pazartesine sarksa bile dekont ilettilerse bizimle irtibat kurabilirler. Yani eğer dekont ilettiyseniz aynı kampanyadan faydalanabiliyorsunuz. Şimdi canlarım, niyetler dilekler tutulsun. Benim niyetim sadece abonelerime özel olsun. Çünkü bazı bakımlarımı abonelerime özel yapıyorum biliyorsunuz. Ben şimdi el falımı hazırlarken sizler niyetlerinizi tutun. Dileklerinizi söyleyin. Kalbinizdeki kişi, aklınızdaki kişinin üzerine niyetleriniz varsa 3 kez adını tekrar etmeniz gerekiyor. Şimdi ben el falımı hazırladım. Can dostlarım, yorumlara sabitlediğimiz numaradan asistanımla bakımlar hakkında bilgi edinebiliyorsunuz. Fiyatı hakkında, sorularınız hakkında ne sormak istiyorsanız hattın diğer ucunda asistanım bulunmakta. Ama bakımlarımı ben kendim yapıyorum. Şimdi ben şöyle size önce bir el falınızı göstereyim. Serçe parmaktan baş parmağa kadar bakım yaparken bununla birlikte ortada avuç içinde hanenize bakıyorum ve niyete dahil olmak isteyen gönül dostlarım sadece pozitif enerjilerini gönderiyorlar ve videomu sardırmadan başından sonuna kadar izlemeniz gerekiyor. Şimdi hazır mıyız? Hazırsak buyurun dinleyene, izleyene özel el falımıza birlikte bakalım. Ne demiştik? Serçe parmaktan başlıyoruz ve bakımımızı baş parmağımıza doğru ilerleyerek devam ediyoruz.
Sıkıntılı bir süreçte olan, sıkıntısı olan, aydınlığa kavuşmak isteyen, ferahlamak isteyen, güçlenmek isteyen, zorluklardan sıkılan, kendisini huzursuz hisseden gönül dostlarım fazlaca hakim çıkmış. Neden? Enerjiler çünkü o şekilde gelmiş. Bunun nedeni ne? Beklenmedik bir takım düşünceler, beklenmedik olaylar, sıkıntılar, kayıplar yaşanmış. Şimdi beklenmedik kayıplardaki anlatmak istediğimiz nedir? Bir kişi tarafından aldığınız sıkıntı, bir kişiyi kaybetmeniz. Bu bir kişi olmayabilir, paranızı kaybetmeniz. Paranızı değil, sevdiğinizi kaybetmeniz. Tartışmalar, aklınızdaki kişi, kalbinizdeki kişi, haneden bir diğer kişi, kim bilir belki de çalışma arkadaşınız ama tartışma, uyuşmazlıklar ve bunun sonucunda ortaya çıkan sinir, stres, sıkıntı ve olumsuz enerjiler. Bu durum sizi oldukça zor duruma sokmakla kalmamış, oldukça zar, zor, dar günler sizinle gelirken bu sadece bir eylem olarak değil. Kıymetli dostum, bunun arkası sağlık problemi, <clears throat> bunun arkası maddi manevi güçsüzlük. Bununla beraber ben sadece güçsüzlükle kalan sıkıntılarını, bakın can dostlarım işaret parmağı olarak gösteriyorum. Sıkıntılarınızı onunla da değil, yani sadece o kadar da bırakmıyorsunuz, taşıdıkça taşıyorsunuz. Hiçbir şey yapmayarak sadece hayal gören, hayal kuran, sadece yaşamak istediklerini hayalde yaşayan. Korku desem var, tedirginlik desem var. Neden korkuyorsun? Geçmişinle ilgili şüphelerim var. Bu şüphelerin nedir? Gelecek kaygıların. Bu endişelerin nedir? Gelecek kaygıların. Tedirginliğin nedir? Yeniden, yeniden, tekrardan başlarsam hayatımda neleri düzene sokar, neleri ters bırakabilirim. Seçim yapmak zorunda kalıyorsun. Seçim de yapamıyorsun. Çünkü aklından kalbinin arasında gelgitler yaşıyorsun.
Birisi kal derken birisi git diyor. Yani kalbine uysan pek çok şeyi yaparsın, aklına uysan hiçbir şey yapmazsın. Sen hangisini yapıyorsun? Hiçbirini yapmıyorsun. Çünkü ikilemde kalman senin kendinle ikilemde kalman. Seçim yapmak senin için doğru bir seçim değil. Yani seçim yapman sana artılar getirmeyecek. Getirmesi de mümkün değil. Bu konuda bir yardımım var. Bu yardımın olgun bir insandan olabilir. Senden yaşça büyükse, annen olabilir, ablan olabilir, abin olabilir, yaşça büyük olabilir. Veyahut da hareketleriyle, düşünce tarzıyla olgun bir insan olabilir. Böyle bir insandan sıkıntılarını paylaştığında sana destek olması olası. İstediğin, olmasını istediğin, olmamasını istediğin ne varsa hepsini bu kişiyle paylaştığın zaman bu kişi sana tarafsız olarak düşündüğü için doğru yolu gösterme ihtimali yüksek. Özellikle Nisan'ın son haftası, Mayıs'ın ilk haftası. Yani Mayıs ayının ilk haftasından ikinci haftasına kadar bile uzanan bir takım değişiklikler hayatında söz konusu. Bu değişiklikler ne? Bir şeylerin yeniden başlaması. Bu yeniden başlama iş alanında olabilir, maddiyat alanında olabilir. Bu yeniden başlama aşk alanında olabilir. Bu yeni doğuş, yeni başlangıç, hayatı yeniden sıfırlama, yeniden başlama da olabilir. Sendeki görülen tek netlik yenilenmek. Sen hikayene hangisiyle uyuyorsan onu alacaksın. Hayatında bir şeyin yeniliği var. İşin, aşkın, paranın, kim bilir eşyanın, ama yeni bir başlangıç, yeni bir yenilik söz konusu. Hane içerisinden veya birlikte sıkça görüştüğün insanlardan özellikle bir tanesi çok masum, masumluktaki kastım sana karşı hiçbir zararı olmayan net bir insan ama sen kime kızıyorsan onu hedef alıyorsun, sürekli onu itip kalktığın veyahut da ona öfke püskürdüğün bir sürecin var.
Bir şeyleri hoş karşılamak istiyorsun, başaramıyorsun. Bağışlayıcı olmak istiyorsun, o da olmuyor. Geçmişte yaşanan veya yapılan hataları, sana karşı yapılan şeyleri bir türlü bağışlayamıyorsun, affedemiyorsun, öfke başaramıyorsun. Sinir, kin hepsi birbirine karışırken bazen köşende çekilip kalıp sadece düşüncelerinle boğuşuyorsun. Uğradığın haksızlığın nedenini çok iyi bilmediğin için kendini bir türlü odaklayamadığın, gitmekle kalmakla, barışmakla küsmekle arasında gidip gelmeler yaşadığın bir sürecin var. Ama affetmekten yana suçun olmadığı için biraz seçicisin. Aklındaki kişiyle, kalbindeki kişiyle arandaki sıkıntılar, stresler, anlaşmazlıklar, aranızdaki ayrıcalıklardan ya örf ve adetleriniz birbirine uymuyor ya da fikir ayrıcalığı yaşıyorsunuz. Bu fikir ayrıcalığı birbirinizi dinlemeden öfke çıktığı için, birbirinizi anlamayı bile denemeden öfke çıktığı için aranızda anlaşmazlıklar, fikir ayrıcalıkları çokça hakim. Tabii ki sadece anlaşamayan siz değilsiniz. Çevreden de aldığınız bir takım sıkıntılar var. Bu sıkıntılar çevrenin olumsuz enerjisi de olabilir. Aklındaki, kalbindeki kişinin kendi çevresi de olabilir. Bu onun akrabasından da olabilir. Ama ortaya sizi çekemeyen, olumsuzluk yaratan, fikir ayrıcalığı yaratan kişiler mensup. Özellikle üçlü vaat var. Üçlü vaatlere dikkat edelim. Bunlar ayın 3'ü, 13'ü, 23'ü, 3 hafta sonra, 3 gün sonra olabilir. Üçlü saate dikkat edelim. Gelecek bir haberimiz var.
Bu haber kalbindeki kişiden olma ihtimali çok yüksek. Sizden ne istiyor? İletişim kurmak, irtibat kurmak, sizle ilgili bilgi almak. Uzun süredir kim bilir peşinizde olanlar veyahut da peşinizde değil de sizden haber almak için bekleyen, sizinle ilgili iletişim, bilgi, irtibat kuramadığı için size dönüp sizle ilgili haber kurma, haber alma isteği gündemde. Ama bununla birlikte size gelişi saçma sapan bir bahaneden olma ihtimali, yani sizinle barışmak istiyorum diye değil de bir adres, bir telefon, bir şeyin adını sormak amaçlı sadece bahaneyle arayıp size olan aramasının nedeni sizin ne yaptığınız, nerede, kimle, nasıl olduğunuz, sizinle ilgili bir haber almanın peşinde. Devlet dairesinden, bankadan, sigortadan, noterden, mahkemeden, askeriyeden, karakoldan, herhangi bir devlet dairesinden bir resmi evrak olabilir, bir borç, bir senet, herhangi bir kağıt bekleyen gönül dostlarım. Haberinizin henüz vakti gelmemiş. Haberinizin vakti gelse bile istenen evraklarla yeni bir adıma ya da yeni bir aşamaya geçecek. Ama bu adımı bile atılması, bu aşamaya bile geçilmesi aslında güzel bir eylem. Yani bu resmi evraklı işiniz olumlu yönde ilerlediğini gösteren bir belge olarak sizin önünüze çıkacak. Can dostlarım, daha önce de söylediğim gibi size kavuşmak isteyen veyahut da ulaşmak isteyen bir kişi hakim. Bu kişi açık alınlı, buğday tenli, isminin içinde M ve A harfleri, adında veya soyadında M ve A harfleri olma ihtimali çok yüksek.
Can dostlarım, hafta sonuna özel bir teklif, bir toplantı, bir kutlama haberi, bir sünnet, bir düğün, bir doğum günü, bir parti haberi, bir kutlama haberi veyahut da hane içerisinde akraba, hısım akraba içerisinde bir toplantı, bir sevinçli, bir kutlama, bir eğlenmeli, bir keyifli dönemden bahsetmekte. Aldığınız haber karşısında gidip gitmeme arasında tereddütte kalacak gönül dostlarım çok fazla. Ama gittiklerinde, yani bu toplantıya, bu kalabalığa karıştıklarında keyifli bir süreç, keyifli bir gün, keyifli bir dönem geçireceklerini size müjdeleyebilirim can dostlarım. Sıkıntılı olduğunuz bu süreç hane içerisinde pek çok kişiyi gündemine oturtuyor. Ailede düzenle ilgili, özellikle maddiyatla ilgili, yuvanızla ilgili, ailenizle ilgili, özellikle aynı çatı altında yaşadığınız insanlarda olumsuzluk, zorlukluk, zor süreç sizin gündeminize oturuyor. Hane içerisinde bir insan, bu çocuklarınızdan biri olabilir, eşiniz olabilir veyahut da aynı evi paylaştığınız bir başka kişi de olabilir. Bu kişi çok da dürüst olmayan, aslında bazı durumları da sizden gizleyen, sizi kandırmaya çalışan, siz bunu hissetseniz de çok konduramadığınız ama bu durumu kurtarmak için herhangi bir eylem yapmazsanız sonucunun size çok farklı bir şekilde yansıyacağını söylemekte fayda görüyorum. Hane içerisinden bir kişinin dürüst olmayan durumları, dürüst olmayan konuları size sıkıntılı süreç yaşatabilir. Aslında şanslı bir döneme giriyorsunuz. Bu şanslı dönem ailenizi değil size vuruyor. Ailenizle ilgili sıkıntılarınızı gündeme oturtmalı, hatta gündemde kalması için uğraşmalısınız. Yani can mı canan mı dediğiniz süreçte önce cananı, yani aile içindeki tüm insanların huzurunu ortaya, masaya yatırmanız gereken bir süreç. Ama sizinle ilgili bir süreçte Kadersel olarak şanslı günler, şanslı zamanlar sizinle birlikte. Her ikisinin de birden toparlanması için, sizin dileğinizin gerçekleşmesi için arzu ettiğiniz her neyse, şu ana kadar dilek tutmadıysanız lütfen dileğinizi tutun. Arzu ettiğiniz her neyse o şansı yakalamanız için kader sizden yana. Bu süreci en iyi şekilde değerlendirmeniz gerekmekte. Ama ailenizle olacak, özellikle hane içerisindeki kişilerle, çocuklarınızla olan sıkıntılarınıza ağırlık vermeniz ve özellikle onların sağlığını da ihmal etmemenizi önerebilirim. O zaman bugünkü bakımımıza diyoruz ki aşk bizden yana, şans bizden yana, kadersel döngü bizim şanslı zamanlamamızı gösterirken hane içerisinde bir takım sıkıntıların, aksaklıkların var olduğunu, bunu göz ardı etmememizi ve kendimiz üzülmememiz, hane içerisindekilerin de üzülmemesi için, bir şeylerin doğru gitmesi için onlara daha dikkatli davranmalı, daha sıcak yaklaşmalı, hatta bizden kaçırdıkları, sakladıkları her neyse onu yakalayıp en kısa sürede çözmeliyiz diyoruz. Evet canlarım, bugünkü bize ayrılan sürenin sonuna gelirken el falımız dinleyenlere, izleyenlere özel dedik. Canlarım, verdiğim emeğin karşılığı olarak yorumlarınız, beğenileriniz benim için çok önemli. Neden önemli? Daha çok kişiye hitap etmek için önemli. Ama kanalımızda abonelikler, yorumlar, bildirimlerin açık olması, beğeniler hepsi ücretsizdir. Yeniden, tekrardan görüşene kadar şimdilik hoşça kalın, dostça kalın.